Çiçeklerin içinde gördüm. Ha bak şurada şurada.
Şöyle geliyor bak.
Evet. Tamam yenge, tutacağım dur. Hasan Şahin sen şöyle tut bakalım şunu.
İbrahim tut ne olursun.
Tamam tutuyorum tutuyorum. Çiçeklerin içinde arkadaşlar.
Ay yengem tut.
Bak sen ekrandan izle beni.
Nerede o oğlum? Nerede bana verirsin.
Dur dur dur. Bu tarafa geliyor.
Bak bir kere kaçırırsınız. Ay yengem ne olursun tut onu.
Sus sus.
Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Şuraya çıktı.
Orada orada abi.
Tamam tamam.
Şey baba sana doğru geliyor.
Buraya gel. Çekil çekil buraya gel. Ha geldi bak, kafası burada. Sen takibi bırakma. Tamam burada. Kameraya geldi lan.
Geliyor geliyor abi. Kamerada.
Allah tamam. Takibi bırakma. Nasıl asılıyor ha? Gördünüz mü? Bak yaklaş.
Tuttunuz mu?
Bayağı heybetliymiş.
Tuttunuz mu?
Yaklaş yaklaş Hasan yaklaş. Ben de sağlam tutuyorum.
Ay nasıl tuttu be?
Bak harika.
Hadi bakalım. İbrahim salma. Ay bizi dolar ki ufacık dola. Allah Allah Allah.
Hasan çık.
Allah. Ay Veli.
Nasıl, nasıl ısırıyor gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı da heybetli, bayağı da büyük bir bözdürükmüş.
Ay Mustafa. Ay çok büyük.
Köpek beni bırakmayacak.
Ay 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 ay. Gel yenge bir şey yapmaz gel.
Bak bak.
Ay Veli iyi ki gördün onu. Ben ne yapalım onu?
Nasıl ısırmak, nasıl ısırmak? Ah şöyle ısırkan bir daha yakalasam. Pantolonun nereye tarafını ısırdı? Heh, tamam. Tamam çok güzel.
Ay Mustafa Veli.
Arkadaşlar. Bakın bak bak buraya bak sen. Heybete bak heybete. Çok güzel büyük bir bözdürükmüş.
Ay yengem bidon getirdim ama girmez o bidona.
Hani bidon?
Ha, ha, ha.
Tamam getir bidona giriyorum. Kapana ver kapana.
Ay yengem. Dur kapağını da vereyim dur.
Şöyle geç Hasan.
Ay nereye koydum kafayı heyecandan.
Arkadaşlar yani yerleşimin içindeyiz.
Ay Veli.
Bak ekrana beni tak, parmaklarını çek oradan. Ön taraftan ha. Yaklaş. Yani mahalle sakinlerimizden bir hobicinin bahçesi, evi, evi burada. Tabii ki de neye gelmiş? Ya bunların yumurtasına gelmiş ya onların e, yavru kokusuna gelmiş. Yani etrafta kuşlar çok var. E, güzel bir heybetli bir bözdürük. Şuradan salalım içine. Şimdi aletlerim yok, arabayla geldim. Arabayla geldiğim için
Veli zaten küçücük doğuyor.
Küçük demedim. Bir dakika dur. Yahu arkadaş. Bunu da buraya tutmak mesela. Yılan büyük, şey küçük.
Devam ediyoruz. Bu neredeyse geçmeyecek ha. Kalınlıktan ötürü zor geçti. Devam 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 devam. Hadi çok az kaldı. Tamam. Operasyon tamam. Tamam. Şimdi operasyon tamam. Arkadaşlar gerçekten de büyük bir e, böldürükmüş. Hani e, buradan teşekkür ediyorum gerçekten de. Neden? Çünkü herkes panik yapıp öldürebilirdi. Bahçenin avlu, avlunun içine kadar girmiş. E, bu şekilde yılanı kurtarmış olduk. Güzel bir e, güvenli bir bölgeye salalım. Çok hafif kuyruğunun ucu kanamış. Yılanın şurada şu kuyruğunun ucu kanamış.
Gel bak, gel bak nasıl yılan yakaladık.
Bir yere sıkıştı herhalde.
Bak onu gösterecektim kaptanı.
Gidelim güzel bir yere salalım.
Gel bak.
Tamam, kapat.